Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber PES 2013'te oyundan atma sorununu çözeceğiz. Bu arada bu çözüm %100 işe yarıyor. Güncel 2020 olması gerekiyor. Her zaman işe yarayacak bir şey, çözüm. Oyunumuza girelim ilk öncelikle. Yani atma sıkıntısının nasıl olduğunu göstereyim size. Oyunumuz açılsın. Bu tarz videoları daha fazla istiyorsanız, daha fazla yükselmemi, daha fazla böyle videolarda haberdar olmak istiyorsanız abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Like tuşuna basabilirsiniz. Yorumlara önerilerinizi istediğinizi yazabilirsiniz. Benim suçtu, kusura bakmayın. Gördüğünüz gibi bu şekilde oyundan atıyor. Yani normal maça girince atıyor. Bu sorunu nasıl çözeceğiz? Size onu göstereceğim. İlk öncelikle buraya Google'a giriyoruz. Ve Google'a Kit Server diye okunur. Kit Server diye yazılıyor. İndir yazıyoruz. Herhangi birini indiriyoruz. Ben virüs başlığını görmedim şu ana kadar. Sizi virüslü bir program önermeyeyim diye denedim başka yerlerden de. Virüs bulaşmadı. İndirilenlere geliyoruz. PES 2013 VRM çözümü diye duruyor bende. Size başka şekilde durabilir. Hiç önemli değil. Sadece o indirileni alın ve böyle atın. Ben daha önce indirdiğimden dolayı gerek yok. Burada duruyor. Atmayacağım. Attım ama daha önce de. Daha sonra PES 2013 VRM çözümüne basıyoruz. Burada böyle bir dosya çıkıyor. Bu dosyaya basıyoruz. Ve sadece Kit Server 13 yazan dosyayı PES 2013'ün dosyasının üstüne basıp dosya konumunu aç diyoruz. Ve bu şekilde buraya atıyoruz. Ben daha önce attım. O yüzden atmayacağım. Sadece sürüklemeniz yeterli atmak için. Attıktan sonra Kit Server 13 dosyasına basıyoruz. Buradan config'e geliyoruz. Ve bunun 1.04'te olmasına dikkat ediyoruz. 1.04'te olmalı bakın. 1.04'ten az ya da çok olursa oyunda sıkıntılar yaşayabilirsiniz yani. Emin olmuyoruz 0.4 oldu. 1.05 bile olmasın. Sonra save diyoruz. Tamam diyoruz. Ve kapatıyoruz. Bununla işimiz bitti. Daha dokunmuyoruz. Ondan sonra Manager'a gidiyoruz. Manager'da böyle no action diyebilir. No aç diyor. No action diyebilir. No action dediği zaman, demezse de eğer sıkıntı yok. Buraya basıyoruz. Burada oyunun dosyasına bakın nereye kayıtlı diye. Oyun dosyasına girdik yani az önce. Göstereyim onu da. Bunu kapatalım.
Böyle sağ klik yapıp dosya konum varsa elinizde şu olmalı. Uygulama, sadece uygulama yazan olan şuradaki ada bakacaksınız. Sadece uygulama yazanı. Ona göre .exe olacak sonunda. Tamam diyeceksiniz oradan. Ona yazacaksınız. Attach diyeceksiniz. Size bitmeli game.exe olur ya da pes2013.exe olur. Bilmiyorum. Tamam. Attach dedikten sonra oyunumuza giriyoruz. Bu arada o çıkan uyarıyı çok takmanıza gerek yok. Çok fazla sıkıntı yaratan bu uyarı değil. Sadece oyunuzun düşük grafiklerle çalıştırılmasını sağlıyor maalesef. Yani 128 MB RAM'iniz yoksa da sıkıntı yaratacak bir oyun değil. Bu arada bu crack ile de indirseniz, normal de indirseniz sıkıntı yaratan bir şey değil. Yani her iki türlü de oluyor. Girelim. Böyle kasabilir yani kasması normal. Gördüğünüz gibi az önce atmıştı. Şimdi gayet de güzel bir şekilde girebiliyoruz. Gördüğünüz gibi hiç sıkıntı yok. Oyuncu değiştirme yerine girelim. Normalde burada olunca oyundan atar. Gördüğünüz gibi oyundan atma da yok. Çok rahat bir şekilde oynanabiliyor. Oyuna Türkçe yama attım bu arada. Eğer siz de Türkçe yamanın nasıl atıldığını öğrenmek istiyorsanız onun için ayrı bir video çekebilirim. Yorumlara belirtirsiniz. Bir de oyuna girerken bunu kapatmamaya özen gösterin. Çünkü kapatınca oyundan atabilir. Arada bir atabiliyor. Kapatmazsanız sıkıntı çıkmıyor. Bugünlük videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve yorumlarda fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Hoşçakalın.